Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your Missing someone.
Merhaba arkadaşlar, yeni Clash of Clans videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Süper Dev Cadı Yıldırım saldırısı göstereceğim. Hani e, turn- yaptığımız turnuvalar vardı. İşte son maçta yüz on üçe yüz on bir yenildik. Maalesef e, bu turnuvadan elenmiş olduk. Daha doğrusu kendi aralarında düzenlemiş oldu, hani yapmış oldukları Discord'da düzenlediği bir turnuvalar var. Bu turnuvanın sonucunda işte elmas ya da herhangi e, para ıvır zıvır alınıyor. Bugün de çok güzel Süper Dev Cadı ve on bir tane, sekiz tane, on tane yıldırım alarak saldırılan saldırılar var. Bunlardan size köylere geçerek anlatmaya çalışacağım. Ya çok basit şekilde köyleri fulluyorlar. Yani sırf barbar ya da sırf okçuyla fullenen köyler misal artık olmaya başladı. Bu son gelen gö-, görünmezlik büyüsü, şey büyüsüyle beraber yani çok fazla savaşın gidişatını da değiştirmiş oldu. Görünmezlik büyüsü yani savaşın seyrini gitgide saldırı taktiklerini, stratejilerini tamamıyla bambaşka bir boyuta taşıdı. Resmen on üçüncü seviye köyleri biraz basitleştirmiş oldu. Ya bugünkü saldırımız biraz zor yani öyle çok basit şekilde değil de mantıklı bir şekilde yıldırım, yıldırımları kullanarak süper dev cadı yıldırım saldırısı yaparak fulllemeyi bakalım şimdi sizlerle. Şöyle bir saldırımız var. on bir tane yıldırım, iki tane deprem almış. Yani bunlar da genelde ya, ya hava patlı taktik avcı uçağına ya da kaya saçarları götürüyorlar. Tabii yakın mesafedeyse. Burada şimdi köy biraz e, savunma itibariyle basit olduğu için de hani basit değil de yani biraz fazla duvardan müzdarip bir köy diyelim. Ondan direkt buradaki cehennem, çoklu cehennemin olduğu yere alacak büyük ihtimalle bir tane kaya saçar var alır. E, bir de buradaki kaya saçarı da indirecektir. Taktik avcı uçağı şu kenarda olduğu için kolay götürülebilen bir yerde. Farkındaysanız da deprem aldığı için de direkt o duvarla takılmadan iç kısma şuralardan girecektir. Kendisine geçiş mesafesi ayarlıyor. Yani yeni şey var. Tokmak fırlatan şey olduğu için. Bak o da çok güzel bir şekilde şuradaki şeyi taktik avcı uçağını kaya saçarı da pardon kaya saçarı da alacaktır oradan. Artı köy, köye gidene kadar, belediye binasına gidene kadar belediye binasını da alacak neredeyse. Çok az bir seviyede belki canı ölür. Belediye binasını orada götürecektir. Büyük olasılıkla Sinsi Goblin oluyorlar klan kalesine. Bir bakalım bak şuraya kadar orta kısmında hiçbir şey girmedi. Bak Sinsi Goblinler çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane buz golemleri böyle hemen kaleye alıp dışarı çıktılar. İçerideki cehennemlerde buz golemlerine kilitlenmiş oldu. Böylelikle hiçbir ordu içeri girmeden rahat şekilde belediye binası gitti. Gerisini zaten cadılar yapıyor. Cadılar rahat şekilde sol ve sağ kısmı herhangi bir engele takılmadan temizliyor. Orada okçu kraliçeye biraz yazık oldu. Cehennem kulesine direkt tek geldi. E, kraliyet şampiyonu da iskeletlerin arasında, yani savunmaları hızlı bir şekilde temizliyor. Barbar kralın özelliği yok ama çok da fazla şey yapmayacak. Tank görevi görüyor biraz orada. Okçu öldü orada. Yani güzel bir saldırı yapmışlar. Direkt zaten e, kaya saçarları bir tane cehennemi aldı mı ya da taktik avcı uçağına indirdi mi geriye çok bir şey kalmamış oluyor. Herhangi bir öfkeye, deprem, şeye, zehre gerek ihtiyaç kalmamış oluyor. Cehennemler burada farkındaysanız ikisi de tekli. Şu iç alanı bir Tesla'lar aslında hızlı şekilde eritir şeyi, iskeletler, ama hangi birine zaten oraya gelene kadar bayağı çoğalacaklar için hangi birine e, vursunlar. Şöyle bir hızlandıralım. Zaten bombalar falan da çoğu çıktığı için uzak kısımdan koruyucu, koruyucu da biraz halledecektir zaten orayı. Bir bomba çıktı galiba orada, küçük iskeletler gitti ama son kalan cadılar köyü rahat şekilde fullledi. Süper dev on iki tane, süper dev on üç tane cadı almış oldu. on bir tane yıldırımım var. iki tane deprem. Klan kalesinde beş tane süper sinsi goblin, iki tane de buz golemi almış. Yani e, diğer saldırıları da gördükçe, saldırı şekli, köy savunmalarını gördükçe biraz daha kafaya oturacak bu saldırı şekli. Diğer bir köye bakalım. Yani şimdi altı numara var. altı numara diğerine göre biraz daha böyle savunmalardan oluşuyor. Burada önemli olan, burada da şimdi diğerinde on bir tane yıldırım vardı. Bunda on tane yıldırım var. Nereye atacağını iyi kestirin. Ya şurada kaya saçarı belki alabilir. Ya düşünüyoruz. Şu X Y'ler çok iç içe. Şu dondurma, hani dondurma diyorum. Bomba kulesini oradan indirebilir. Artı bir bakalım. Kaya saçarların diğeri nerede? Gerçi bu köy aynen tam şeyine basmamış. Bu köyü merak ediyorum. Bu köy basit olacaktır bunun için. Rekordaki çoklu cehennem indiriyor. Deprem daha at oraya mecbur atacak. Şeyi indirmek amaçlı. Niye belediye üç kısımdan açtı? Bu da aslında fazla şey değil. Sanki şeyleri aslında bilerek mi yaptı? üç kısımdan yine duvar kısımları açtı. Biraz burada aslında zorlanması lazım ama tabii e, şeyin gidişatında bu artık yeni gelen güncellemeden sonra e, tokmak fırlatan geldiği zaman da e, çok da duvarlarında şeyi kalmadı açıkçası. on üç ya da on dört olmasının bir önemi kalmadı. Herhangi bir şey çok müdahale etmediği sürece tüm duvarları aça aça ilerliyor. Şurada biraz birikme oldu. Oradaki bakalım çok fazla birikti. Bombacı kule, bomba kulesi ya da bir büyücü olmadığı için de orada hızlı şekilde çoğalıyor. Tam böyle klan kalesi de çıkar çıkmaz koruyucunun özelliğine basmış oldu. Yani belediye ile alakası yok. Belediyeyi aslında hiç neredeyse önemsemiyorlar. Belediyeyi de aslında golemler, buz golemleri daha yeni geliyor. Kenarda duruyor. Hiç çok oralı bile olmadı. Hani asıl hedefi iç kısmı tüketmek. Şurada bir büyücü kulesi var. O ona bir problem çıkartır ama köyün de çok bir şey kalmadığı için hani kaya saçar da zaten başta yoktu.
Çok bir şey kalmadığı için şuradaki bo-, şuradaki bomba kulesini aldıktan sonra bunlar çok fazla bir şey yapacağını düşünmüyorum. Okçu kraliçenin de özelliği var. Orada bomba kulesini aldı mı aldı. At ufak kısmı uğramadan şu gelen kısımları halledirlerse bir problem yaşamayacak. Bir büyücü kulesi kaldı onlara toplu şekilde hasar verecek. Bir bakalım, aynen menziline girdi. Biraz ama çok da önemli değil açıkçası. Böylelikle köyü üçlemiş oldular. Hani iskeletleri tek atıyor ama büyücü kul cadılar da biraz uğraşıyor. Böyle sanki hiç cadılar bitmiyormuş gibi hangi birine vursun? Yani köyün savunmasını, yani defans yapan savunma için olsanız, yani köy sizin olsa size saldırsalar, izleseniz canlı şekilde anlarsınız o anda. Yani şu savunma hani vursun ana şeyi ama hangi birine vursun? İskeletler hiç bitmiyor. Bir başka bir saldırıya bakalım. Heh, en azından benim birkaç kere denk gelen bana bir köy. Buranın da çok binici madenci de çok yapıyorum ben bu köyde de. Tabii iki kanat şurada depremle yıkıldığı zaman, iki kanat açıldığı zaman şeyle de gidiyorsun buraya rahat şekilde. E, yeti atıcı saldırısı da, golem saldırısı da, bu golem saldırısı da her şekilde fullenen bir köy. Artık ezberlendi bir köy. Değiştirilmesi gerekiyor. Bizden de hani eğer videoyu izleyen kişilerden de e, bizim kişilerden de yapan varsa değiştirmekte yarar var. E, on bir tane deprem almış bunu ilk saldırıdaki gibi. E, otomatikmen gidecekleri yerler belli. E, bu iki kanat attığı zaman <laughs> zaten köy kabak çekirdeği gibi ortada şu büyücü kuleleri iskeletlere şey yapıyor ama tabi asıl darbeye vuranlara fazla hasar vuran olmadığı için de e, bu köyünden de, bu köyden de rahat şekilde fullleyeceğini düşünüyorum. Bir bakalım hangi kısımdan denemiş. on bir tane depremin kaçını kullanmış. Bir tane depremden attı. Bir depremde niyetini belli etti atacağı yere. Bir bakalım. beş tanesini oraya yolladı. altı tanesini beş tane de oraya attı ve almadı zaten. Bir tane kaldı. Bu da güncellemeden sonra gelen güzellik. üç yeri açtı kendisine. Bir bakalım. Heh, şöyle aşağı doğru getireyim. Bak üç, buraya da üç tane golem. Bu süper dev artı dört tane cadı. Süper dev cadı buraya da aynı şekilde yapacak. Ve e, zaten bu da kaleye gidene kadar e, bu kısımları komple açmış olacak. Zaten gitmesine de fazla gerek yok. Şeyler halledecektir. Ama o duvarları çok rahatlık şekilde sanki yüz tane de yapsa, bin tane de yapsa bir şey değişmeden açacak. Farkındaysanız belediye binasının da canını yarıya kadar indirdi yani bir nevi. O zaten hemen patlar patlamaz sinsi, sinsi goblinler direkt oraya alıyor. Direkt açıldığı için direkt ona yöneliyor. Onun için oranın biraz açılması önemli. Bir tane depremi ona denk getiriyorlar. O şeyde olduğu gibi. Hani diğer bir önceki köyde ya bunu niye yani patlattı çok kenardaydı dedik ya. E zaten alt kısımdan salmıştı. Burada da e, orta kısımda bir şey kalmadığı için iki kanat kısmı güzel temizliyor. Okçular yine buralarda da şanssız, çok çabuk kilitleniyor. Bomba kulesini aldı. Orada cehennemde büyücü kulesini aldım mı artık geri savunmaların yapacağı hiçbir şey yok şu cadılara.
Çünkü buz golemi var, cadılar duruyor, olduğu gibi duruyor yani. Hangi birine vursun. Yani hızlı şekilde eritiyor X Y'leri ama bu dakikadan sonra sıra onlara geldiği için de çok bir şey yapmayacak. E, koruyucu da haliyle onlara kilitlendi. Biraz koruyucu çok savsaklıyor. Yani herhangi bir vurma şeyi yok. Kendi ordusuna göre yöneliyor. Ya da kendisine ona vuran savunmaya hiçbir zaman yönelmiyor. Yani çok nadir eğer ordusu varsa. Yani böylelikle bu köyde üçlemiş oldu. Bence bu üç köy, yani genelde bu köydeki karşı Honor klanındaki kişiler bu saldırıyı kullandı ama yani bunlar çok baz alınacak bir köyler değil. Şu belki üçüncü gösterdiğimle birinci gösterdiğim köy savunmaları belki karşınıza gelebilir. Ama ikinci şekildeki gelecek olan bir köy gelirse biraz şanslısınız demektir. Çünkü onun diğer bir köye baktığımız zaman o da bu şekilde, yani bu da standart gelebilecek köylerden. on bir tane yine deprem al, şey yıldırım almış. Bakalım nereye atacak. İlk öncelikle bu kaya saçarlar burada bir deprem attı. Bir beş tane şey kaldı. Yıldırımı kaldı. Onunla alt kısmı atacaktır. Güzel. Çoklu cehennemin bir tanesini almış oldu. Bir tanesini de üst kısımda halletti. Bakalım köye nereden gidecek? Alt kısım deniyor. Bir duvar kırıcı oraya at. Güzel. Her zaman çapraz kısımdan kendi böyle tokmak fırlatını şeyini yolluyor. Ki duvarlarda hiçbir zaman takılma olmuyor. Zaten e, koruyucunun özelliğine de bastığı için bayağı bir orta kısımlara, şu kısımlara kadar gidecektir bu. Buraya zaten kadar gittiği zaman şuradaki duvar bile açılacaktır büyük olasılıkla. İyi bakın şimdi koruyucunun özelliğini hala bekletiyor. Hatta sağdan soldan çok hasar yemesine rağmen daha basmadı. Son çizgi kaçırdı mı bekletiyor. Şimdi basmadı bile. Bekletti onu. Dedim biraz basar ama çünkü şey şuradaki duvarı kırmadı, artı sinsi goblinler orada şeyler yalan olacak. Şuraya kadar götürmesi lazımdı. Götürmedi. Bir bakalım burada belediye binası da açık, nasıl, ne kadar zorlanacak çok merak ediyorum. Ama tabii koruyucunun özelliği durduğu için de bir nebze olsun rahatlamış olacak. Buz golemi orada patladı. İyi, oraya sıkıştırmış oldu. Koruyucunun özelliğini şu dakika itibariyle basmış oluyor. Çok güzel kenar temizlemesi yapıyorlar ya. Yani fark ettiyseniz şiir gibi yavaştan iç kısımları temizliyorlar. Bunlar çok rahat gidiyor. Bir burada problem çıkartacak kaya saçarlar ve belediye binasının uyuzluğu var. Yani tabii bu ufak o ikinci etkin olarak bomba kulesi ve büyücü kulesini saymıyorum. E, çoklu cehennemlerin zaten iki tanesini almıştı. Burada fark ediyorsanız en fazla etki yapan tek başına belediye binası. O da zaten en sona kalmış oldu. Riskli bir şey saldırdı. Orada koruyucunun özelliğini basmamayı tercih etti. Aslında bassa o sinsi goblinler yine belediye binasına giderdi. Biz diğer bir saldırıya bakalım. Devam edelim.
Şimdi yine yirmi üç numara var. Yani her saldırıda fark ettiğiniz üzere de, süper devlerin yanında cadıyla beraber kuşatma makinesini alıyor. Ee, orada bir tane c-, şeyi indirdi, cehennemi indirdi. Çünkü kaya saçar aynı ha, şeyi taktik avcı uçağını almayı denedi burada. Çıkardı aradan. Yani buradaki şeyi de indirebilirdi de ce-, çoklu cehennemi tabii yakın diye, yani yakın mesafe ilkten alırım diye düşündü diye almadı herhalde. Uzak kısımları kendini temizledi. Burada herhangi bir etki edecek bir şey yok. E, zaten kuşatma makinesi farkındaysanız, e, koruyucunun özelliğiyle beraber onu orada indirecekler. Erkenden açtı acaba aslında. E, orada bir hata mı yaptı diyeceğim. Bence erkenden hata yaptı. Orada eli gitmiş olabilir oraya. Çünkü bayağı bir mesafe var. Burada z-, başta bir zorluk yaşadı. Bence zorlanarak başladı. Artı duvarlar duruyor. Allah'tan sağ ve sol kısma saymadı. Kraliyet şampiyonu orada iyi iş yapıyor. Temizledi. Ve belediye binasına gelmiş oldu. Özelliği yok. O orada harcanacak. Okçunun özelliğini erkenden basabilir şu an. Çünkü tam sırası çok hızlı eritiyorlar çünkü belediye binası. Artı bir kısmını devler kenarda orada X'yi tutuyor. Ve iyi tutundular. Bu kısımda iyi eremediler. Zaten başta biraz zaten şey, şey başlamıştı, böyle riskli başladı ama e, süper cadılar dediğim gibi sağları solları kenarları her taraftan çıktıkları için iyi temizliyor. E, resmen üç yüz olan ordusunu bin şeklinde <laughs> sürmüş oluyor piyasaya. Böylelikle ta-, şu an her taraftalar yani X'e hangi birine kilitlensin anca menzili dışına çıkacak ki orada süp-, ana kahramanlardan süper cadılar, yani cadılardan okçu kraliçe ya da diğerlerine kilitlenebilsin. Şöyle hızlandırayım. Bu köyü de rahat şekilde fullemişler. Yani ben, e, baktığım zaman şeylerde savunmalar alırken çok böyle direkt hepsi aynı anda taktik avcı uçağını atmadı ya da hepsi aynı anda sadece cehennemlere kilitlenmedi. Farkındaysanız köyün düzenine göre ya çoklu cehennemleri ya da taktik avcı uçağını indirmiş oldu. E, şu zamana kadar. Ha, bu hemen hemen bizim şeyimiz olmuş olabilir. Sonlara doğru gelmiş oldu ama kriterimiz olmuş olabilir. Bir tane deprem içeri kullandı. Şöyle bakalım. İki tane kaya saçar. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Taktik avcı uçağı burada. Acaba nereye atacak? on bir tane yıldırımından. Bir tanesini oraya kısmı kullandı. Üst kısmı taktik avcı yok. Cehennemle. Çok, çoklu cehennemleri yolluyor bu. dört tanesini attı oraya. üç tane, dört. Bir tane daha attı mı alır oraya. Bakalım ikisinden bir tanesini atsa almış olur. Burada bunu da almış olurdu. Ha, üst kısımdan salabilir aslında şey Bu makineyi ismini unutuyorum. Üst kısımdan salabilir. O tokmakla, tokmayla beraber zaten onu harcayabilirdi aslında. Direkt alabilirdi ama e, at bu kısımdan girmeyi denemiş. Niye acaba oradan girdi? Bu kısımdan da girse rahat olur. Bunu direkt egal etmiş olurdu. Bir de bütün bombaların falan çıktığı yerde burada okçunun erkenden özelliğine basmak zorunda kaldı. Biraz orada hızlı başladı savaş. E artı oradan girmesi sebebi taktik avcı uçağını galiba gözüne kestirdi. Hiç yani gerek yoktu. Buz golemi patlar patlamaz biraz nefes alacak. Bir tane daha fırlat ve belediye binasını almış oldu. Şimdi kırabilir zaten şeyi. Hop, bombayla beraber. Barbar kralı at kısmında tank görevi yapıyor. Çok fazla burada e, iskelet vardı. Bir kısmı harap oldu. E, artı buz goleminin bir tane orada da olması biraz avantajına yaradı. Hiç yoktan oradaki fazla ıvır zıvırları erkenden temizlemiş olur. Çünkü hem süper burada büyücü kulesi var, hem bomba kulesi var, hem burada klan kalesinden çıkanlar olduğu için orayı büyük problem yaşayabilirdi ordusunda. Çünkü iskeletleri zaten patlatmıştı. Bak bir daha toplu bir bölüm yaşadı. Orada bombacı var. İki tane bomba çıktı. Heh. Hepsini tek tek tutturuyor ama çok fazla iskeletleri ordusu kaldığı için de herhangi bir problem yaşamamış oldu. Yani bu saldırıyı kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmem ama ben e, bilmiyorum. Yine klanda olsun istedim, bir görün istedim. Süper devle cadıyı nasıl kullanıyorlar diye, yıldırım cadısını. Yani millet biraz ezberlemiş. Ben işte fazla denemedim bu saldırıyı ama deneyeceğim yakın zamanda. Güzel bir köy. E, genellikle çıkan köylerden, savunmalardan bir tanesi. Bunu da bir görelim. E, cehennemler tek olduğu zaman acaba yıldırımları nereye atıyor dedim. Kaya saçarların olduğu kısmı atıyor. Zaten bir, iki, üç, dört, beş yolladı. Bu kalacaktır o zaman büyük olasılıkla. Bir tanesi kalıyor. Bu çapraz şekilde e, makineye yollasa çapraz şekilde de şuradan da alabilir aslında şeyi. Tabii hiçbir zaman oradan öyle o şekilde yollamıyor. Yine şey taktiği yapıyor. üç süper dev, üç süper dev, dört tane buradan yollayıp e, arkasına cadıları yerleştiriyor direkt. E, gerisi biraz Allah kerim gibi bir şey yani. Bak şimdi bomba da çıktı orada. Biraz hasar da aldılar aslında ordusu. Klan Kalesi çıktı. Klan Kalesi'ndeki ninja çok çabuk öldü. İki tane bomba kulesine geldiği zaman da direkt özelliğine bastı biraz açıkçası. Fazla beklemedi. Bey bak, belediye binası açılır açılmaz sinsilikler alabilecek mi? Açıldı, alamadı.
Erkenden Sinsi Goblin'in de erkenden özelliği bitmiş oldu ama Golem biraz hasar verdi ya. Okçu Kraliçe orayı tamamlayacaktır. Kenar kısımları da zaten e, cadılar çok güzel şekilde ilerletiyor ama oradaki havanın da buz golemi denk gelmesi iyi oldu. Sonuçta cadıları öldürmemiş oldu. Şimdi de Okçu Kraliçe'ye döndü. Böylelikle bu köyde ucu ucuna üçlemiş oldu. Şu havan başta buraya kilitlenseydi büyük problem çıkartabilirdi. Sen vurana kadar. Duvarın eriğine bak bak. Duvar nasıl eriyor ya. Böyleydi arkadaşlar. Süper dev cadı artı yıldırım saldırısı bu şekildeydi. Başka köye gerek yok zaten. Arada dandik köyler vardı ama savunması da güzel köyler vardı. on iki tane dev, on üç tane süper cadı, cadı alıyorlar. Süper devin yanına artı on bir tane yıldırım, iki tane de Klan Kalesi'nde deprem ve süper sinsi goblinle beraber böylelikle köyü üçlemiş oluyorlar. Her gördüğümüz saldırıda orta kısımdan deniler üç ayrı farklı noktadan e, bombacı yardımıyla üç D buraya, üç D buraya, geri kalanlarını şuradan yayarak dört tane cadı, dört cadı, geri kısmı yayarak içeri yere kadar katletmeyle beraber ana saldırılarını yapmış oldular. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Herkes şimdiden iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.